Evet, esenlikler arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar kanala. Bugün yeni bir kutu açılışımız olacak. Başlıkta da gördüğünüz gibi akıllı süpürgemiz geldi bugün. Az önce aldım. Şöyle kocaman bir paket. Kamerayı en tepeye koydum, yine de sığmıyor neredeyse. Evet arkadaşlar, bunu hemen çıkartalım. Neyimiz var hemen bakalım. Bayağı da bir ağırmış arkadaşlar. Şöyle bir cihaz. Evet, kocaman. Şuradan rengimizi biraz ayarlayalım. Evet arkadaşlar, Roborock S6 Max V. Hemen şuradan açıyoruz. Diğer paketlere göre bu sefer biraz daha büyük bir kutumuz var. Evet. Şöyle. Önce böyle bir şey çıkıyor. Bu şarj ederken bunu üstünde duruyor arkadaşlar. Şuradan yere yapıştırabilirsiniz. Şarja giderken bunun üstünde duruyor. Bilmiyorum mantığı neyse. Ondan sonra şöyle kocaman bir kullanım kılavuzumuz var. Burada da bunu telefonla da kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Burada da onunla ilgili detaylı bilgiler, kurulumu nasıl oluyor? Zaten kurulumunu beraber yapacağız arkadaşlar. Şuradan okuyoruz ve direkt programını indiriyoruz. Programı indirdikten sonra bir tane kablomuz var şarj için. Burada bir adet filtremiz var. Bunlar ara sıra değişmesi lazım tabii ki.
Burada da arkadaşlar bu süpürge biliyorsunuz aynı zamanda paspas da yapıyor. Bu da bir yani mop işlemini de görüyor. Bunu takıp yerleri paspas edebiliyoruz arkadaşlar. Ve ana cihazımız burada. Şunu kutudan çıkartıp böyle yana koyalım arkadaşlar. Şu kocaman kutuyu atalım buradan. Evet arkadaşlar, kutuyu çıkardık. Şimdi kamerayı biraz daha aşağı indirdim. Daha yakından görmeniz için şöyle bir şarj istasyonumuz var. Yani cihaz kendiliğinden buraya gelip şarjını edecek ve çıkacak. Şunu şöyle koyalım ve cihazımızın poşetten çıkartıyoruz. Şöyle poşetten çıkarttık. Baya güzel duruyor yani. Gıcır gıcır. Beni hatta görebiliyorsun. <laughs> O kadar parlıyor yani. Tabi bu <laughs> uzun süre parlamayacak. Şöyle etrafına bakalım. Burada su tankı yazıyor. Bunu paspas yaparken bunu suyla dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bu da ön kısım. Şu kodu okutarak aktif yapıyorsunuz. Şöyle ön kısımda gördüğünüz gibi iki adet kameramız var. Cam. Şöyle Burada da sanırım bir sensör var. Bu arkadaşlar her şeyi kendisi yapıyor yani. Bir şey yapmanıza gerek yok. Alt kısma geçelim. Şunların üstünde dönüyor. Tekerlekleri, bu ön tekerleği, bu da bir fırça görevi görüyor. Bu hep dönüyor böyle. Zaten arkadaşlar bunun nasıl çalıştığını beraber bakacağız. Şunu, bu süpürge kısmını açıp buradan temizleme işlemini yapabilirsiniz. Buna her şey dolanıyor tabii ki. Uzun saçlar olsun, kıllar olsun. Şöyle alt kısmı böyle arkadaşlar. Şurada da farklı sensörler var. Her tarafında sensör var arkadaşlar. Şurada var. Şurada var. Burada. Dört bir yanı sensörle dolu. Şimdi şöyle bir de ön kısmı var arkadaşlar. Şurada bir fırçamız var temizlemek için. Burada da buraya da bütün çöpü topluyor arkadaşlar. Burada da az önce gösterdiğim filtre. Tabii ki yedek geldi o gösterdiğim. Güzel bir şey. Buradan direkt buraya atıyor. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl çalışıyor ona geçelim. Hadi beraber bakalım nasıl çalışıyor bu cihaz. Evet, burada da gördüğünüz gibi Roborock uygulaması üzerinden kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Buradan Wi-Fi açmamızı istiyor. Wi-Fi açıyoruz buradan. Bağlandı diyor. Cihazımızı aramaya başlıyor. Ve Roborock'u buldum.
Buradan Wi-Fi şifremizi giriyoruz. Evet, şu anda bağlandı diyor. Evet, şu anda bilgi alışverişi yapıyor süpürgeyle. Şimdi kullanmamızı istiyor. Şu anda bayağı bir şeyleri kabul etmek lazım. Bu ilk kurulum böyle. Bayağı bir şeyden geçiyor. Sonra ve şu anda çalışmaya başladı. Gayet kullanışlı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bunun güzel yönü her tarafa giriyor. Şöyle gördüğünüz gibi dokunup geri gidiyor. Önde bir tampon var. Tampon sistemi var. Engel çıktığı zaman dokunup geri gidiyor. Ve burada da şarj istasyonuna dönüyor. Ve burada da arkadaşlar kendi kamerası üzerinden şu anda bu gördüğünüz görüntü kendi süpürgenin kendi kamerası. Oradan telefonunuzla takip edebiliyorsunuz ne yapıyor. Şu anda şu sağdaki yeşil yer evin bir haritasını çıkartıyor böyle. Ve süpürmeye başlıyor. Yani uzakta olsanız bile süpürgenizi Takip ediyorsunuz, edebiliyorsunuz. Ve burada da işte yarım bir saat falan çalıştım. Gördüğünüz gibi bayağı bir şeyler toplamış. Bizim evde iki kedi var. Onların kılları bayağı çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu bugün burada bitiriyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Almayı düşünen arkadaşlar için ki tavsiye edebileceğim bir şey, gerçekten gayet kullanışlı bir şey. Ve cihazla ilgili arkadaşlar merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa lütfen altta yorumlarda belirtin arkadaşlar. Oradan size cevap veririm. Evet arkadaşlar, dediğim gibi umarım faydalı olmuştur herkese. Lütfen eğer beğendiyseniz beğen tuşunu basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki sürpriz videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Charging.